Yüzüne ne olduğunu hala söylemeyecek misin bana?
Allah'ım ya, Allah'ım ya. Kızım tıraş olurken kestim dedim ya. Sen şimdi bırak yüzümü, gözümü, ağzımı. Ben sana bir şey soracağım bak. Sen şu Melisa denen kızla aranız hep açık mıydı?
Hayır. Yani okuldayken öyle çok konuşmazdık. Sadece bir gün gelip benden ödev için yardım istemişti.
Ha. Sen de ödevi verdin, o da hocadan iyi notu kaptı değil mi?
Aptalın tekiyim değil mi?
Yok, biraz safsın sen. Yani temiz kalpli anlamında dedim.
Gerçekten hep hayatta kötüler mi kazanıyor baba?
Her zaman değil.
Emin misin?
Eminim. Onlar sadece kazandıklarını sanır. Bir müddet öyle sevine dururlar. Çünkü daha asıl kötülerle karşılaşmamışlardır. Bir gün yolları kesişir ve o yol son yolculukları olur. Teker teker bir ağacın yaprakları misali dökülüverirler.
Abi, ortalık sakin. Bitireyim mi işini?
Yok yok. Seyircisiz olmaz. Bir dahakine.
Anlat çabuk. Ne oldu?
Oğlunun eseri.
Ne yaptın da vurdu sana?
Ha. Abim bana vurduğuna göre suçlusu benimdir. Mutlaka bir kabahat işlemişimdir değil mi anne?
Sakin ol. Abini Arzu'ya mı kaptırmak istiyorsun? Biliyorsun hisseler Arzu'nun elinde. Mahir'e devredene kadar abinin suyuna gideceksin. Mahir zayıf biri, çabuk etkilenir. Bizim düşmanımız abin değil Arzu. Bunu kafandan çıkarma.
Mukaddes abla içini rahat tut. Bak göreceksin hiçbir şey çıkmayacak.
İnşallah Suna, inşallah. Ömer ne dedi telefonda?
Gelince konuşalım dedi. Geldi işte. Hadi ha, dur bak merak etme şimdi öğreniriz ne olduğunu. Ömer konuşsana oğlum.
Ömer ne oldu? Bir şey çıktı mı?
Mukaddes teyze, bu Kaya Demiröz.
Ya çatlatma insanı.
Kaya Demiröz içeriden yeni çıkmış.
Kızım ne konuştuk seninle? Ha? Dert etme artık. Bak şuraya yazıyorum. Selim denen o çocuk o kızla evlenmeyecek. Hı?
Umurumda değil zaten benim.
Ha evet, umrunda değil. Görüyoruz, umrunda olsaymış demek seni yerlerden toparlayacakmış.
Yani alışırım herhalde zamanla.
Öyle alışmak yok. Yenilgilere alışmak yok. Güven bana. Onlar evlenemeyecekler. Aman açma, açma. Bak şurada baba kız oturmuş sohbet ediyoruz. Sabretsin biraz.
Peki ya önemli bir şeyse?
Ya kara haber tez yayılır. Önemli bir şey değildir. Ye yemeğini hadi. O kızın Selim'le evlenmesine engel olacaksın.
Baba, ben geç olmadan eve gitsem.
Aman ya. Tamam git, tamam git. Pamuk Prensesi bekletme. Git. Ben seni bırakırım hadi. Bak şimdi. Sen iste, ben seni Fizan'a bile götürürüm kızım. <laughs> Yavrum benim. Hadi bakalım.
Arzu Hanım, birazdan Cengizler hayırlı bir iş için gelecekler.
Şakam yok Cavidan. O iş olmayacak.
Ha, diyorum da kime diyorum. Kızını istemeye gelecekler, anasının umrunda mı?